Kitabuhum kitabuhunne, onların kitabı. Kitabukum kitabukunne, sizin kitabınız. Kitabüne, bizim kitabımız. Bu bizim amellerinizi yazdığımız kitabımızdır. Yani amel defterimizdir. Nataka konuştu. Yantiku konuşur. Nutkan konuşmak. Yantiku aleykum bil hakkı. O yani amel defteri size doğruyu, hakkı konuşur. Yantiku aleyhim bil hakkı. Yantiku aleyhinne bil hakkı. O onlara doğruyu konuşur. Yantiku aleykum bil hakkı. Yantiku aleykunne bil hakkı. O size doğruyu konuşur. Yantiku aleyne bil hakkı. O bize doğruyu konuşur. İstensaha kaydetti, yazdı. Yestensihu kaydeder, kaydediyor, kaydedecek. Yazar, yazıyor, yazacak. İstinsahan yazmak, kaydetmek. Yapıyorsunuz, yapıyor idiniz, yapıyor olduğunuz şeyleri. Gerçekten biz sizin yapıyor olduğunuz şeyleri kaydediyorduk, yazıyorduk. İnnehu kâne yestensihu, inneha kânet testensihu. O gerçekten kaydediyordu, yazıyordu. İnneke künte testensihu, inneki künti testensihine. Sen gerçekten yazıyordun, kaydediyordun. İnneni küntü estensihu. Ben gerçekten yazıyordum, kaydediyordum. İnnehum kânû yestensihûne. İnnehunne künne yestensihne. Onlar gerçekten yazıyorlardı, kaydediyorlardı. İnnekum kuntum testensihûne. İnnekunne kuntunne testensihne. Gerçekten siz yazıyordunuz, kaydediyordunuz. İnne künne nestensihu. Gerçekten biz yazıyorduk, kaydediyorduk.